Merhabalar, yeni bir bölümle karşınızdayız. Biliyorsunuz ki sizden gelen soruları yanıtlıyorum bu programımızda. Fakat bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Bunun sebebi de okulların yeni açılıyor ve açılmış, yeni başlayan öğrenciler, küçükler için yeni açılmış olması. Ve bu konuda çok fazlasıyla hem sosyal medyadan hem de kendi danışanlarım aracılığıyla birçok soruyla karşılaşıyor olmam. Neler yapmalıyız, nasıl yaklaşmalıyız çocuğumuza, biz kendi duygularımızı nasıl regüle etmeliyiz? Çünkü çocuklar için yeni başlayan bir dönem, bu yeni başlayan bir süreç ama aynı zamanda anne babalar, veliler, ebeveynler, anneanneler, babaanneler için de yeni bir dönem. Bu sebeple biraz bugün bunlardan bahsetmek istiyorum. Birkaç başlık belirledim. Fakat bundan sonraki programımız için de yine sorularınızı alıyor olacağım. Bu yüzden size öncelikle sorularınızı bana nasıl ileteceğinizi hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki canlı yayınımız sırasında YouTube üzerinden sorularınızı sohbetten bana iletebilirsiniz. Eğer o an karşılaşırsam sorularınızla zaten hemen yanıtlıyor ve üzerine konuşuyor oluyoruz. Aynı şekilde TikTok üzerinden açtığımız yayınlarda yine sohbetten canlı şekilde, interaktif bir şekilde sohbetimize devam edebiliyoruz. Daha sonrasında yine YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da paylaştığımız gönderilerin, bölümlerin altındaki yorumlarda sorularınızı iletebilirsiniz. Bir sonraki program için yine hazırlığını yapıyor oluruz. Aynı şekilde 552 595 88 77 WhatsApp numaramızdan, hayatapozitifbak@gmail.com mail adresimizden ve sosyal medyada Son Mühür TV ve Psikolog Sedef Yıldırım hesaplarından da bize sorularınızı iletebilirsiniz. Belki de sizin sorularınızı konuşuyor oluruz bir sonraki programda. Bugün bahsettiğim gibi okulların yeni açılmasıyla beraber çocuklarımıza nasıl yaklaşmalıyız? Biz veliler olarak neler, kendi duygularımızı regüle etmek için neler yapmalıyız? Bunlardan biraz bahsedeceğim. Bunlarla ilgili birkaç başlık, birkaç soru hazırladım. Bunlar şu şekilde. İlk gün ağlarsa çocuğum ne yapmalıyım? Şimdi çocuğunuz diyelim ki okula yeni başlıyor. Bu isterse ana sınıfı olsun, isterse birinci sınıf olsun, isterse ortaokulun ilk günü olsun, isterse de çok arada her zaman alışkın olduğu aslında bir ortam olsun veya okul değişikliği olsun.
Tatil çıkışında çocuklar ilk gün okula gitmek istemezler. Yani bunu biz aslında anlayabiliriz. Hafta sonu işten çıkıyorsunuz cuma günü. Cumartesi, pazar dinleniyorsunuz, ailenizle vakit geçiriyorsunuz. Belki keyifli aktiviteler yapıyorsunuz. Sonrasında pazartesi sendromu dediğimiz şeyi hepimiz yaşıyoruz. Yani pazartesi günü işe gitmek sevdiğimiz bir ortam bile olsa bize zor geliyor ve ah keşke sabah kalkmasam da işe gitmesem, keşke yatağımda biraz daha uyuyabilsem ya da bugün oturup sadece televizyon izlesem diyebiliyoruz. Çocuklar duygularını bizden daha yoğun yaşıyorlar. Çünkü bizde var olan sorumluluk duygusu hele ki küçük yaş grubunda tabii ki oturmuş olmuyor. O yüzden biz evet ya benim işe gitmem lazım çünkü bu benim sorumluluğum. Çünkü benim bir görevim var. Çünkü benim para kazanmam lazım. Ailemi geçindirmem lazım gibi yaptığımız anlamlandırmalar çocuklar tarafından tabii ki yapılamıyor. O yüzden çocukların okula gitmek istememesi öncelikle normal. Çocuğum okula gitmek istemiyorsa öncelikle şunu yapmalıyım. Duygusunu anladığımı reddetmek yerine, yani ben seni anlamıyorum, neden gitmek istemiyorsun ya da gitmek zorundasın gibi durumlar, söylemler yerine evet seni anlıyorum, gitmek istemiyorsun ama bu senin için gerekli, senin için önemli bir adım. Bak yaşıtlarının hepsi okula gidiyor. İşte orada arkadaşlarına oyunlar oynayacağın anlar olacak. Öğretmeninden öğreneceğin yeni şeyler olacak. Belki çocuğunuzun hayvanlara ilgisi var ve işte bazı derslerde, sosyal bilgiler dersinde örneğin ya da işte biyoloji, fen bilimleri dersinde hayvanlarla ilgili yeni şeyler öğreneceksin gibi onun ilgi alanlarına, sevdiği yönlere yönelik daha pozitif, daha güzel anlarını ortaya çıkararak çocuğumu öncelikle anladığımı ona hissettirerek okula gitmesi konusunda, bunun bir kural olduğu konusunda bir zorunluluktan kuralı ayırt ederek, ona bunu açıklayarak, güzel taraflarını vurgulayarak çocuğumun okula gitmesini sağlamam gerekir. Peki çocuğum ilk gün ağlarsa ne yapacağım? Çocuğum ilk gün ağladığında bu çok normal, çok anlaşılabilir bir durum. Burada vedayı kısa tutmak önemli. Çocuğu okula götürdünüz veya servis alacak, aşağı indirdiniz ya da kapıdan yolcu ediyorsunuz. Çocuğunuz ağlıyor, gitmek istemiyor. Onunla vedayı kısa tutup yine aynı şekilde gereklilikleri dile getirip yine pozitif taraflarını vurgulayıp vedayı kısa tutup orada bitirmek gerekli. Çünkü bu tutarlı davranışlar, bu tutarlı tekrarlayan, kendini her gün tekrarlayan durumlar çocuk için artık normalleşir ve güven hissini ortaya çıkarır. Çocuk güvende olduğunu hissettiğinde de ağlamaktan vazgeçer bir noktada ve o yüzden burada çocuğunuzun güvende olduğunu, sizin onu en önemli noktalardan bir tanesi çıkışta okuldan alacağınız veya eve geldiğinde onu karşılıyor olacağınız veya bakıcısı veya anneannesi, orada güvendiği ve yanında kendini iyi hissettiği birinin onu okul çıkışında karşılıyor olacağını garantisini verip bu konuda tutarlı davranışlar sergilemek önemli.
Gelemediğiniz, gidemediğiniz durumlarda yine güvendiğiniz biri aracılığıyla öncesinde mümkünse öğretmenini veya okul yönetimini arayıp çocuğu bilgilendirmek burada önemli. Annemle karşılaşacağım, babamla karşılaşacağım diye kapıya çıkıp anneannesini çok sevse de çok güvense de onunla karşılaşması yine de çocuğun bu düzenine ket vuracak bir davranıştır. O yüzden eğer şansımız varsa, mümkünse çocuğu öncesinde yaşı kaç olursa olsun bilgilendirmek burada önem arz ediyor. Çünkü buradaki bizim amacımız çocuğun ağlamalarını bitirmek, okula gitmesiyle ilgili problemlerini ortadan kaldırmak veya minimuma indirmek için en önemli nokta çocuğun kendini güvende hissediyor olması. Bu da aynı saatlerde gidip aynı saatlerde eve döndüğünde güvendiği ortamı ona söylendiği şekliyle bulabiliyor olması demek. Çocuğum arkadaş edinmezse ne olur? Şimdi her çocuk aynı hızda sosyalleşmez. Bazı çocuklar kardeşi vardır evde veya işte komşuların çocukları vardır, yaşıtları, kuzenleri vardır ve onlarla beraber yaşıtlarıyla oyun kurmayı zaten biliyordur, alışkındır. Ama bazı çocuklar daha yalnız çocuklardır. Bu ne demek? Kardeşi yoktur, yakın çevresinde işte yaşına yakın kişiler yoktur. Ya kendinden daha büyüklerle sürekli iletişimdedir ya da kendi kendine oyun oynamayı öğrenmiştir. O yüzden daha önce alışmadığı bir şeyin arayışına hemen girmez. Bunun için önce bunun bir normal olduğunu, bunun bir ihtiyaç olduğunu öğrenmesi gerekir. Bu da ne demek? Diğer çocukların birbirleriyle oyun oynadığını görmek ya da kendisiyle oyun oynama talebinde bulunan çocuklarla vakit geçirdiğinde bunun evet keyifli, güvenli ve güzel bir şey olduğunu anlamak. Şimdi burada çocuğun biraz zamana ihtiyacı olabilir. İlk etapta kendisiyle vakit geçirmeye alışmış bir çocuk kendisiyle yine okulda vakit geçirmeye devam edebilir ya da yetişkinlerle, öğretmeniyle daha samimi, daha yakın, teneffüste öğretmenin yanına oturan ya da sınıfta tek başına bekleyen bir çocuk olabilir. Burada önemli olan nokta çocuğunuzu acele ettirmemek. Çocuğa bir arkadaş edinmek zorundasın baskısını hissettirmemek. Burada öğretmeniyle iletişimde kalmak, çocuğunuzun karakterine, kişiliğine, zevklerine uygun çocukları öğretmeninin tavsiyesine uyarak teşvik etmek, belki okul dışında velileriyle görüşüp bir oyun buluşması ayarlamak, çocukların birbirleriyle beraber vakit geçirebileceklerini ve bundan keyif alabileceklerini onlara gösterip öğretmek buradaki en önemli nokta. O yüzden öğretmenleriyle iletişimde olmalı. Çocuğunuzun ona uygun, onun keyif alabileceği, onun değerlerine, yani küçük çocuklardaki değerler, oyunları nasıl oynadığı, neler, hangi çikolatayı sevdiği gibi basit şeyler de olabilir ama bunları uygun gördüğü öğretmenin tavsiyesiyle söylenmiş olan, eğer çocuk kendi kendine arkadaş edinmekte zorlanıyorsa bir kaynaştırma çalışmasına girmek ama dediğim gibi en önemlisi bir baskı yaratmadan çocuğa biraz zaman tanımak.
Çocuğum benden ayrılmak istemiyor, ne yapmalıyım derseniz eğer. Çocuğunuza yine az önce bahsettiğim gibi o güvenli ortamı sağlamış olduğunuzdan öncelikle emin olmanız gerekir. Çocuğunuzun sizden ayrılmak istememesi çok yüksek ihtimalle sizinle olan bağlanma stiliyle alakalı. Bu ne demek? Çocuk güvensiz bağlanmış olabilir. Gittiğinizde geri gelmeyeceğinizi zannetmiş olabilir. Çünkü geçmişte sizin de istemeyerek ona verdiğiniz sözleri tutamadığınız durumlar olmuş olabilir. Acil durumlarda yanına gidememiş olabilirsiniz vesaire vesaire. Burada çocuğunuzla bağlanma stilinize bakmamız gerekiyor. Çok fazla vakit geçirmişsinizdir. Aslında çocuk güvenli bağlanmıştır ama babası çalışıyordur, annesi çalışmıyordur ya da annesi çalışıyordur, babası çalışmıyordur. Ve okula başlayana kadar gününün tamamını ebeveyniyle geçirmiştir. O yüzden ebeveyninden bu kadar uzak kalmak onun için bir ilk ve o yüzden sizden ayrılmak istememesi anlaşılabilir bir durum. Burada biraz önce bahsettiğim noktaya geliyoruz. Aslında vedaları kısa tutup senin gitmen gereken bir yer burası ve ama döndüğünde ben yine burada olacağım. Yine seninle evdeyken yaptığımız şeyleri belki o kadar uzun süre, o kadar uzun uzun olmasa da yine yapacağız deyip çocuğunuz eve geldiğinde onunla ilgili işte sarılıp öpüp okuldan seni ben yarın yine alacağım gibi tekrar güveni inşa edip tutarlı davranmak burada o düzeni, o tutarlı davranış sonucunda o güveni inşa etmiş olursunuz. Başarı baskısını nasıl azaltabilirim? Burada en önemli şey şu. Başarı baskısı bazen ailelerden, çoğu zaman ailelerden gelir. Fakat buna okuduğu okul, öğretmenlerinin yaklaşımı ve sınıfındaki diğer öğrenciler de sebep olabilir. Şimdi çocuğumuzu bulunduğu ortama öncelikle hakim olmamız gerekiyor. Ben çocuğumda bir başarı kaygısı olduğunu sezdim diyelim. Yani ben her şeyde en iyi olmalıyım diye hissediyor, düşünüyor. Bunu evde bir resim yaparken de düşünüyor. Okuldaki sınavlarıyla ilgili, dersleriyle ilgili de düşünüyor. Burada benim çocuğuma öncelikle şunu hatırlatmam gerekiyor. Her şeyin en iyisi değil, elinden gelenin en iyisini yapmalısın. Yani senin elinden gelen ne kadarsa sen bununla en iyi olmaya çabalamalısın. Kendini başkalarıyla değil, kendinle kıyaslamalısın. Yani kişinin kendisiyle bir yarışa girmesi değil burada bahsettiğimiz. Geçmişten ileriye giderken gelişerek ilerlemek. Peki bunu nasıl sağlayacağız? Veya bu ortamları gözledikten sonra nasıl bir yol izleyeceğiz? Burada çocuğumuzu gerçekten eğer kendisiyle ilgili bir başarı hissetmesine ihtiyaç duyduğunu düşünüyorsak daha kendisini iyi hissedeceği, yeteneğinin olduğunu düşündüğümüz alanlara yönlendireceğiz. Ve yaşamın okul başarısından ibaret olmadığını zaman içerisinde ona anlatacağız. Yani çok küçük yaş gruplarında bunları tabii ki bu şekilde dile getirdiğinizde çocuğunuzun anlamasını beklemek de çok gerçekçi değil. Ama böyle bir başarı kaygısı varsa çocuğumuzun, biz bunu somut durumlarla, somut hareketlerle, dediğim gibi mesela işte futbola yönlendirerek ya da işte keman çalmasını sağlayarak onun yeteneklerine ve onun zevklerine yönelik pekiştirmelerle bu başarı kaygısını motive edici bir şekilde azaltabiliriz.
Bir de tabii ki buradaki en önemli nokta çabayı övmek. Çocuğumun okul fobisi olup olmadığını nasıl anlarım? Çocuğunuz eğer haftalarca süren yoğun kaygı yaşıyorsa, ağlama krizleri, işte karın ağrıları, kusmalar, işte baş ağrıları vesaire artık psikosomatik noktada, yani onun o kaygısının, o stresinin artık fiziksel olarak ortaya çıktığı bir noktada bu kaygıyı yaşadığını görüyorsanız ve bu uzun süre, haftalarca sürüyorsa, öğretmeniyle iletişime geçtiniz, kendisiyle çalıştınız, yine de başarılı olamadığınızı hissediyorsanız burada evet bir okul fobisinden bahsedebiliriz. Bunun da çeşitli birçok sebebi olabilir. Bu öğrenme güçlüğünden de kaynaklanıyor olabilir. O yüzden bunları bir uzmanla mutlaka birlikte değerlendirmek şart. Okula yeni başlayan çocuğuma nasıl motivasyon kurabilirim? Okul çıkışında eğer çocuğun motivasyonunu artırmak istiyorsanız onunla ilgili o pozitif anları tekrar canlandırıp, tekrar değerlendirip bunların pekişmesini sağlayabilirsiniz. Yani bunlar ne demek? Bugün gününün en güzel anı neydi? Bugün öğretmenin sana aferin dedi mi? Dememiş olduğunu duyarsanız eğer tamam olabilir. Öğretmenin tarafından onaylanmak güzel bir şey. Ama her gün tabii ki seni öğretmenin takdir edemez. Belki de başka bir gün bunu hissedersin ve sana iyi gelir deyip geleceğe dair çocuğu umutlandırmak. Bu bir hedef koymak şeklinde algılanabilir ama küçük hedefler, bu tarz pozitif pekiştirici hedefler de çocuklar için faydalı olabiliyor. Çıktığında onu küçük ödüllendirmeler yapabilirsiniz haftada bir günü belirleyip. Yine bir düzende, bir motivasyonda işte cuma günleri seni okuldan aldığımda beraber yemek yiyelim ya da beraber sinemaya gidelim. Çocuğun aslında o haftanın sonunu iple çekmesini sağlayabilirsiniz. Çıkışlarında, okul çıkışlarında onu bir stickerla karşılayabilirsiniz. Küçük böyle stickerlar ona bugünü de problemsiz bir şekilde, bugünü de sorunsuz bir şekilde, evet küçük aksaklıklar yaşamış da olabilir çocuk ama en azından ağlayarak beni okula çağırmadın, okuldan çıkmak istemedin, günün sonunu getirdin, tebrik ederim, bu da bir başarı diyerek çocuğu okula gitmeye ve o gün okulda bulunmuş olmanın da aslında başlı başına bir başarı olduğuna inandırmak burada faydalı olabilir. Pozitif bir bağ kurmasını sağlamalıyız yani çocuğumuzun okulla. Okula alışma sürecinde rutinlerimizin rolleri neler? Rutinler çok önemli çünkü özellikle yazın bunlar fazlasıyla bozuluyor. Yani biz ne kadar dikkat etmeye çalışsak da işte bizim bir yerde olmamız, çocuğumuzun geç uyanması, bizim de artık çocuğumuzla beraber belki de geç uyanıyor olmamız. Bu genelde öğretmen velilerde de çok görülür. Çocuk öğretmenler de, veliler de öğretmendir ve çocukla beraber yaz tatiline girerler. Onlar da yılın yorgunluğunu biraz daha geç uyanarak, biraz daha saatlerini esnekleştirerek atarlar.
Ve bununla beraber tabii ki çocuğun da düzeninde bazı değişiklikler, bozulmalar olur. Burada önemli olan şey okul süreciyle beraber uyku saati, yemek saati, işte sabah beraber aynı saatte kalkıp her sabah aynı rutinde işte elimizi yüzümüzü yıkayıp, dişimizi fırçalayıp, ya da işte kahvaltımızı yapıp dişimizi fırçalayıp, giyinip çantamızı birlikte hazırlamak gibi rutinleri oturtmak. Bu rutinler hem çocuğun okula alışmasını sağlar hem de onun için oturmuş olan, alışılmış olan anlar, döngüler, bunlar artık bunun bir gerçeklik, bunun bir gereklilik olduğunu kabul etmesini de kolaylaştırır. Şimdi dedik ya az önce anneler için, anne babalar için, işte veliler, bakım veren kişiler için de zorlu bir zaman aslında. Çünkü bazen ayrılma kaygısını biz de yaşıyoruz. Çocuğum işte tek başına ne yapacak? Çocuğum çok ağlayacak mı, çok üzülecek mi, beni çok özleyecek mi ya da ben çocuğumu çok özleyeceğim vesaire vesaire gibi kaygılarla ailelerde de karşılaşabiliyoruz. Burada şunu kabul etmek gerekiyor. Evet, çocuğunuz sizin bir parçanız ama artık o da bambaşka bir birey. Burada tabii ki siz onun güvende olduğundan emin olup doğru bir yerde, güvenli bir yerde, onun sağlığıyla ilgilenileceği, onun oradan başka bir yere gitmediğinden emin olunacak bir yerde olduğunu bilmek ve bunu sağlamak önemli. Eğer kendinizde bu kaygıyı çok fazla hissediyorsanız yine sizin bağlanma stilinizle ilişkili olabilir. Bunu da yine bir uzmanla çalışmak gerekebilir. Kendinizi rahatlatmak adına ara ara öğretmeniyle iletişime geçiyorsanız da bunu çocuğa yansıtmamak buradaki önemli nokta. Çünkü çocuklar bizim kaygılarımızı fark edip bunları hemen kendi kaygıları haline getirme eğilimindeler. O yüzden çocuğun belki de problem yaşamadığı bir ortamı bir kaygı ortamı haline dönüştürmüş olabiliriz fark etmeden. Döndüğünde de annem işte ben seni çok özledim, babam ben yarın sensiz ne yapacağım gibi hani bu tarz böyle bunları çok ağır, işte çok zor durumlarmış gibi hissettirecek cümlelerden de kaçınmak gerekiyor. Burada bir de şundan bahsetmek istiyorum. Velilerimizin çok fazla yaptığı birkaç hata var. Çocuğumuzun az önce dediğim gibi yanında kaygımızı çok fazlasıyla dile getirmemiz burada yaptığımız hatalardan biri. Çünkü çocuğumuz az önce de söylediğim gibi yani bizim kaygımızı alıp fark edip kendi kaygıları haline getirebiliyorlar. O yüzden kaygılarımızı dile getirmemek konusunda dikkatli olmamız gerekiyor. Bir diğer yaptığımız hata çok uzun uzun vedalaşmak. İşte sarılmalar, öpmeler, uzun uzun ağladığında hemen işte yolda gidiyorum artık arkamı döndüm arabaya bineceğim. Çocuk ağlıyor, bağırıyor, dönüp bir daha bir daha sarılmalar, bir daha bir daha öpmeler. Yani olumsuz davranışları pekiştirmek burada uyum sürecini fazlasıyla zorlaştırıyor. Biraz orada işte ketum olmak, biraz artık acımasızlık gibi gelebilir kulağa ama yine söylüyorum, güvende olduğundan emin olduğunuz bir ortamdaysa çocuğunuz orada biraz o vedaları kısa tutmak hem sizin için hem de çocuğunuz için önemli. Öğretmenini sürekli arayıp sürekli üzerinde olduğunuzu çocuğa fark ettirmek. Çocuğun kendisine ait, ne dedik az önce? Evet, çocuğunuz sizin bir parçanız Ama aynı zamanda o bir birey ve inanın aslında bu büyüdükçe hani şey gibi geliyor olabilir, işte büyüdükçe rahatlayacağım. Aslında o büyüdükçe onun yaptığı şeyler okula gitmek değil de işte akşam arkadaşlarıyla dışarı çıkmak vesaire gibi muhtemelen şekilleniyor olacak ve aslında siz belki de daha da kaygılanıyor olacaksınız. O yüzden en başından hem kendiniz için hem çocuğunuz için onun bir benliğini öğrenmesini, özerkliğini sağlamasını sağlamasına yardımcı olmak burada önemli. O yüzden sürekli attığı her adımı takip eden paraşüt ebeveyn olmamak burada bizim aslında amacımız. Ve son olarak da çocuğu diğer çocuklarla kıyaslamak. Bir de şununla çok karşılaşıyoruz. Çocuklar şunu soruyorlar. Ben okula gidiyorum ama kardeşim neden gitmiyor? Şimdi burada çocuklarda kardeş kıyaslaması çok erken yaşta ortaya çıkar. Yani mesela kendini yaşıtıyla kıyaslamıyor olabilir ama aynı anne babayı paylaşıyor olmak, aynı ilgi beklediği, sevgi beklediği ve onun için öncelikli kişileri bir başkasıyla aynı seviyede paylaşıyor olmak burada bir kıyaslama duygusunun erken gelişmesine sebep oluyor. O yüzden şununla karşılaşabilirsiniz. Ben okula gitmek zorundayım, ben gidiyorum, oturuyorum ama o burada bütün gün seninle beraber ya da o burada oyun oynuyor, uyuyor vesaire vesaire, istediği yemeği yiyor. Neden? Şimdi burada da şunu anlatmak önemli. Bunun bir yetişkinlik, yani çocuk yetişkinlik, bir büyüme, bir abilik, bir ablalık ayrıcalığı olduğunu çocuğa hissettirmek gerekiyor. Yani sen büyüdün ve o yüzden senin artık okula gidip bilgi edinmeye hakkın var. Sen artık okula gidip farklı şeyler öğrenip gelip bize evde öğrendiklerini bize de öğretebilirsin, kardeşine de öğretebilirsin, yeni arkadaşlar edinebilirsin. Senin için artık farklı bir ortam var ve bu senin kazanmış olduğun, büyüyerek kazanmış olduğun bir hak. O da büyüyünce o da bu hakkı kazanacak. Yani aslında bunun bir zorunluluk, bunun bir işte evde oturmanın daha güzel olduğu, daha iyi olduğu düşüncesinden onu sıyırıp bunun kardeşinden farklı olarak büyük olduğu için kazanmış olduğu bir hak olduğunu ve yine o bağı da birbirinden ayırmamak için de sen de orada öğrendiklerini gelip burada kardeşine anlatabilirsin, öğretebilirsin. Yine eğer siz çocuğunuzu bıraktığınızda yaşadığınız bir kaygı durumu varsa burada da yapacağınız şey kendinizi sakinleştirmek için benim daha önceki videolarda da anlatmış olduğum, bahsetmiş olduğum işte nefes teknikleri olabilir, güvenli alan teknikleri olabilir. Bunlardan faydalanmak, kendinizi çocuğunuzun güvende olduğundan ben eminim diyerek kendinizi telkin etmek. Burada şunları da söylemek istiyorum. Çocuklar ilk başta çok hevesli olup sonrasında o heveslerinde bir kayıp da yaşanabilir.
Bu hepimiz için öyle. Yani şöyle düşünün, yıllarca hayalini kurduğunuz bir arabanın aldınız, işte her an binmek istiyorsunuz, arabayı kurcalıyorsunuz vesaire vesaire ama aradan bir ay geçiyor, 2 ay geçiyor. Artık o sizin için normalleşiyor değil mi? O yüzden okul da böyle bir şey. Çocuklar ilk başta bilinmezliğin vermiş olduğu heyecanla bir motive olabilirler, bir heyecanlanabilirler, heveslenebilirler. Ama sonrasında bu hevesler hem alışmanın getirmiş olduğu bir taraftan iyi, bir taraftan işte böyle aksi tarafları da var. Alışmanın getirmiş olduğu heves kaybını da yaşayabilirler veya ödevlerin vermiş olduğu, işte ödev yapmak istemeyebilir, sizinle kavga etmeye çalışabilir ödev yapmamak için vesaire vesaire. Ama çocuğunuzu ödevler konusunda beraber başlayıp birlikte bir şey zaman geçirmek olarak bunu değerlendirerek, çocuğunuza da bunu bu şekilde yansıtarak onun tekrar okula karşı belki başka alanlarda farklılıklarla ya da gelecek senelerde alacağı derslere dair bilgiler vererek onun tekrar heyecanlanmasını sağlayabilirsiniz. Ama burada işte o heves kaybı aslında normal. Çünkü her zaman yeni şeye karşı olan heyecanımız maalesef ki aynı kalamıyor. O yüzden bu noktada başka şeylere heveslendirmeye çalışmak ve o heves kaybının normal olduğunu öncelikle bizim tarafımızdan bilinmesi buradaki önemli nokta. Çocuklarımızın dediğim gibi başlamış olduğu yeni bir dönem var. Bunlar hem çocuklarımız için hem bizim için zorlu bir süreç açıkçası. Umarım hepimiz güzel eğitimleri alan çocuklar olsun istiyoruz. Hepimiz istiyoruz ki çocuklarımız okusun, güzel eğitimler alsın, buralara gelsin, oralara gelsin, çok başarılı olsun. Evet, bunlar çok doğal istekler, çok ilkel istekler ama çocuğumuza bu baskıyı hissettirmeden çocuğumuzun aslında keyif aldığı bir ortam yaratmayı umarım hepimiz sağlayabiliriz. Yine tekrar hatırlatmak istiyorum. Sorularınızı bize telefon numaramız WhatsApp üzerinden, yayınlarımızın altındaki yorum kısımlarından, mail adresimizden ve sosyal medyalarımızdan bize iletebilirsiniz. Son Mühür TV, Psikolog Sedef Yıldırım, 552 595 88 77, hayatapozitifbak@gmail.com. Tekrar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sorularınızı bekliyorum. Hoşçakalın.